Anlatalım. A şıkkı dedim. Dedik ki kaç 4 beyaz vardı. 6 tane yeşil vardı. Toplam 10 tane bilyem vardı. Değil mi? Benden istenilen neydi? Beyaz olma olasılığıydı. Beyaz kaç tane bilyem vardı? 4. Toplam 10'du. 4 bölü 10'dan 2 bölü 5'i az önce zaten bulmuştuk. Şimdi devam edelim B şıkkı ile. Bu torbadan rastgele 2 bilye çekilirse, çekilen bilyelerin ikisinin de yeşil olma olasılığı. Tamam. Şimdi toplam kaç tane yeşil bilyem var? 6. <clears throat> İstenilen böyle tüm durum. 6 bölü 10 ilk durum. Tamam mı? Şimdi ben birinci bilyeyi çektim mi? Çektim. Şimdi torbada kaç tane bilye kaldı? Bir tanesi çektim. 9 tane bilye kaldı. Şimdi çarpı dedim. Kaç tane yeşil kaldı? 6 taneydi. Birini çektim. 5 tane kaldı. Artık istenilen ne? 5. 5 tane bilye. <clears throat> 5 tane yeşil bilye. Toplam kaç bilye kaldı? 9. Şimdi ne yapalım? Hemen bunları bir sadeleştirelim. Burayı 3'e böldüm. Burası 2 kaldı. Burası 3 kaldı. Bunları sadeleştirdim. Burası 2. Burası 1. Ne oldu? 2 bölü 6'dan tekrar 2'ye böldüm. 1 bölü 3 olmuş oldu. Tekrar ediyorum. 2 bilye çekmek istiyorum. 2 tane bilye çekmek istiyorum. İkisinin de yeşil olmasını istiyorum. İlk başta kaç tane yeşil bilyem vardı? 6. Toplam kaç tane bilye vardı? 10. 6 bölü 10 zaten ilk olasılığı. Şimdi ben bir tane yeşil bilye çektim. Kaç tane yeşil bilye kaldı? 5 tane kaldı değil mi? 6 tane değil, 5 tane kaldı. Toplam bilye sayısı 10'du. Birini eksilttim. Kaç tane bilye toplamda kaldı? 9 tane toplam bilyem kaldı. O zaman ne olacak? İkinci kez yeşil çekme olasılığı 5 bölü 9 olacak. Ben bunu iki durumu çarparsam ne elde etmiş olacağım? 1 bölü 3'ü elde etmiş olacağım. Şimdi devam edelim C şıkkıyla. Bu torbadan rastgele 2 bilye çekilirse, rastgele 2 tane bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerin farklı renkte olma olasılığı. Şimdi şuraya da şöyle yazalım. C şıkkı diyelim. Farklı renkte olmasını istiyorum. Devam ediyorum. Şimdi iki tane durum var. Beyaz yeşil olabilir, yeşil beyaz olabilir değil mi? Devam edelim. Beyaz yeşil, beyaz yeşil ve yeşil beyaz olabilir. Zaten sadece iki renk var. Şimdi beyaz olma olasılığı ne? 4 bölü 10. Şimdi yeşil olma olasılığı ne? 6 bölü 9. Neden 9? Çünkü ben bir tane bilyeyi çektim. Torbada toplam bilyem 10'du. Bir tanesi çektiğime göre 9 tane kaldı. Çarpı 6 bölü 9. Artı bu birinci durumdu. Şimdi ayrı ayrı iki durumda inceliyorum. Şimdi yeşil gelme olasılığı ne? İlk başta 6 bölü 10 değil mi? Ayrı ayrı bakıyorum ya. 6 tane yeşil vardı. 10 tane toplam bilyem vardı. 6 bölü 10 çarpı.
Beyaz gelme olasılığı ne? 4 tane beyaz vardı zaten. 4 tane beyaz bilye. Şimdi ben yeşil bilyelerden bir tanesini çektim. 10 tane bilyem vardı. Bir tanesi çekmek kaç tane bilyem kaldı? 9 tane bilyem kalmış oldu. Şimdi bunları bir sadeleştirelim. 6 bölü 9 1 bölü 3 yapar. Burayı sadeleştirelim 2 bölü 5 yapar. Ne oldu burası? 2 bölü 15 eşittir 2 bölü 15 artı dedim. Burayı sadeleştirelim. Bunlar gitti. Burası 3. Burası 2 yaptı. Burayı sadeleştirdik. Burası 5. Burası ne oldu? 2'ye böldüm. 2. Tak. 2 oldu. 2 bölü 5 çarpı 2 bölü 3'ten 4 bölü 15. 4 bölü 15 oldu. Ne oldu? 6 bölü 15. 6 bölü 15 neydi? Her tarafı 3'e böldüm. 2 bölü 3 elde etmiş oldum. Tekrar ediyorum bunu. İki tane ayrı durum olarak inceliyorum. Çünkü beyaz yeşil çekebilirim. Yeşil beyaz çekebilirim. Beyaz yeşil çekme olasılığı ne? 4 bölü toplam bile 10 çarpı yeşil yeşil çekme olasılığı ne? 6 tane yeşil vardı. 6 bölü bir tanesi gitmişti. Toplam 10'du. Bir tanesi gitti. 9. 6 bölü 9. Burası birinci durum. Devam ediyorum. İkinci durumda yeşil beyaz çekebilirim. Yeşil çekme olasılığım ne? 6 bölü 10 çarpı beyaz çekme olasılığım ne? 4 bölü 9. 2 bölü 15 artı 4 bölü 15'ten 6 bölü 15 yapar. 6 bölü 15 her tarafı 3'e sadeleştirirsen 2 bölü 5 yapar. 3 bölü 2 bölü 3 değil, 2 bölü 5 yapar. <clears throat> Geçiyorum bu soruyu. Zaten A ve B şıkları çok kolaydı. Hani C şıkkı da sadece iki durumlu düşünmeniz gerekiyordu. Onun dışında soru zor değildi yani sizin için. Çözebileceğiniz bir soruydu. Geçelim ikincisine bakalım. Şimdi bir sepetteki yeşil elmaların sayısı kırmızı elmaların sayısından 4 fazla. Bak verilenleri yazıyorum. Yeşil elma ve kırmızı elma. Tamam mı? Yeşil elmaların sayısı kırmızı elmaların sayısından 4 fazlaymış. Şimdi yeşil elmanın kırmızı elmaya ben bilmediğim için x dedim. Tamam mı? Kırmızı elmaların ne olacak? 4 fazla olduğuna göre x artı 4 olması gerekmiyor mu? Tamam. Şimdi bu sepetten rastgele seçilen bir elmanın kırmızı olma olasılığı. Kırmızı olma. Neymiş? 2 bölü 5'miş. 2 bölü 5 demiş. Şimdi bak biz olasılıkta ne yapıyorduk? Hep istenilen bölü tüm durum. İstenilen bölü tüm durum. Şimdi kaç tane kırmızı varmış yani aslında? 2K. 2'nin bir katı şeklinde. 2K Kırmızı. Tüm durum neymiş? 5. Yani tüm durum 5 ise toplam kaç tane elma varmış? Bak toplam 5 tane elma varmış değil mi? Kırmızı ve yeşil. 2 tanesi kırmızı ise kaç tanesi yeşil olması gerekiyor? 3 tanesi yeşil olması gerekiyor değil mi? Yani 3K'da 3K yani 3'ün bir katı yeşil elma olması gerekiyormuş. Şimdi aslında ben bu ikisinin oranını buldum mu? Buldum. Benim buna ne oranlamam lazım? Buna oranlamam lazım değil mi? Hani 4 fazlası olması gerekiyor. Tamam, geldim devam ediyorum. Kırmızı olması şuydu. Şuraya yazalım. Kırmızı, yeşil diyelim. 2K, 3K idi. 3'ün bir katı. Şimdi bir katı olacak ve neyi sağlaması gerekiyor? 4 fazla olmasını sağlaması gerekiyor. Şimdi K eşittir 1 için mesela ne diyebilirim? 2'ye 3. Herhangi bir 4 fazlası mı? Hayır. 2 için ne olacak? 4'e 6. 2, 4 fazlası mı? Hayır. Yine 2 fazlası. K eşittir 3 için ne oldu? 6'ya 9 oldu. Kaç fazlası? 3 fazlası. Yine 4 fazlasını sağlamıyor. K eşittir 4 için 8'e 12. Kaç fazlası oldu? 12. 8'e 12 yani 4 fazlasıymış. Benden neyi istiyordu? Şimdi bak bu durum sağladı mı? Sağladı. Yani 8 tane kırmızı, 12 tane de yeşil elmam varmış benim. Tamam. Benden ne istiyordu? Sepette kaç tane yeşil elma vardı? Benden yeşil elma sayısını istiyordu. Ben yeşil elma sayısını elde etmiş oldum mu? Elde etmiş oldum. Yani 12 tane yeşil elma varmış sepette. Tamam mı? Bak burada sadece dikkat etmem gereken şu ve şu 4 fazlası demesi. Yani ne? <clears throat> Kırmızı elmanın alma olasılığı hep şuydu. İstenilen bölü tüm durum. İstenilen bölü tüm durum. İstenilen ne? Kırmızı elma. Tüm durum ne? 5'miş. Yani 2 bölü 5'ten 2 tane 2'nin bir katı kırmızı elma. Toplam elma sayısı 5'miş. Yani toplam tüm durum 5'miş. O zaman 3 tane de yeşil elma varmış dedim. 3K'da yeşil elma varmış dedim. 2K, 3K. Geldim 2K ve 3K oranlarını buraya yazdım. Aradaki farkın 4 olması gerekiyor dedim. 2'ye 3, 4'e 6, 6'ya 9, 8'e 12. Yani bak 8'e 12 ne demek? <clears throat> Arasında 4 fark var demek. Yani 4 tane elma farkı varmış. Zaten ben de sorudan verdiği 4 fazlası olmasıydı. Yeşil elma sayısı 12, kırmızı elma sayısı 8 olmuş oldu. Örnek 3'e geçelim şimdi. Alıştırmalarda örnek 3'te bakalım. Şimdi ne diyor? Bir sınıftaki öğrencilerin %40'ı kız öğrencilerden oluşmaktadır. Tamam. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığını sormuş. Şimdi ben ne kadar, kaç kişi, kaç adet gibi hani bilmiyorum ya böyle şeyleri. Ne yapmam lazım? Şimdi yüzdeye vermiş. Tüm durumu biliyor muyum? Bilmiyorum. Tüm durum ne? 100x. Toplam mevcut dedim. Toplam mevcut.
Şimdi bu 100x'in %40'ı kız öğrenci. Yani 40x'i değil mi? 40x'i kız öğrenci. Tamam. Şimdi 100x tüm durumda 40x'e kızsa 60x'i ne oldu? Erkek öğrenci oldu değil mi? Hani tüm duruma tamamlaması gerekiyor sonuçta. 60x erkek öğrenci oldu. Benden istenilen ne? Şimdi ben bütün verilerimi yazdım. Şimdi istenilene bakıyorum. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı. Hep biz ne yapıyorduk? Bak tekrar diyorum. İstenilen bölü tüm durum. İstenilen ne? Erkek öğrenci olması değil mi? 60x. Tüm durum ne? Yani sınıf mevcudu. Tüm durum dediğim sınıf mevcudu. Toplam mevcudu ne dedik? 100x. Bunlar birbirini götürdü. 6 bölü 10 yazacağız ama. Heh, geliyor. Bir anlık durdu. Heh. 6 bölü 10 ne oldu? 6 bölü her tarafı 2 ile sadeleştirirsem bir şey olmaz. Şuradan tekrar devam edelim. Şöyle 6 bölü 10 oldu. Değil mi? 6 bölü 10 ne demekti? Her tarafı 2 ile sadeleştirdim. Burayı 2'ye böldüm 3. Burayı 2'ye böldüm 5. Ne oldu? 3 bölü 5 çıkmış oldu. Yani erkek olma olasılığı 3 bölü 5'miş. Tekrar diyorum, az önce yazmıştım senin ama söyleyeyim. Toplam mevcut 100x dedim. 40x'i kızmış. 60x erkek kaldı o zaman dedim. Yani aslında benden istenilen 60x bölü 100x. X'ler götürdü, sıfırlar götürdü. 6 bölü 10'dan neymiş? 3 bölü 5'e eşitmiş. <clears throat> Bu da çok basit bir soruydu. Seçilen sayıların çarpımının negatif olma olasılığı nedir? Şimdi negatif olması için önce neyi bilmem gerekiyor? Bir çarpımda çarpılan iki ifadenin sonucunun negatif olması için birinin kesinlikle eksi, diğerinin kesinlikle artı, yani pozitif olması gerekiyor değil mi? Şimdi bu bir durum. Eksi artı olabilir. Tamam. Şimdi ben iki tane sayıyı çarpıyordum. Birincisi ne olabilir? Artı olabilir mi? Olabilir. Şimdi bugün sonucunun negatif çıkması için ikincisinin kesinlikle ne olması gerekiyor dedim. Kesinlikle negatif olması gerekmiyor mu? Tamam. Şimdi artık ben bu iki durumu buldum mu? Buldum. Şimdi bu iki durumu şu 5 pozitif 3 negatif sayı için sağlamaya çalışacağım. Yani bulmaya çalışacağım. Şimdi birincinin negatif olma olasılığı ne? 3 tane negatif sayım var. Değil mi? 3 tane negatif sayım var. Toplam kaç tane sayım var? 8 tane sayım var. Değil mi? Şimdi bu 8 sayıdan 3 tane negatiften seçmem gerekiyor. Tamam. Çarpı dedim.
Şimdi negatif seçtim. Pozitif seçmem gerekiyor değil mi? Pozitif ne? 5 tane pozitif sayı var. 5 pozitif sayıdan şimdi ben bir tane sayıyı seçtim değil mi? Bu 8 sayıdan birini seçtim. Kaç tane sayım kaldı geriye? 7 tane sayım kaldı. O zaman ne oldu? Bu 5, 7 sayıdan 5'i pozitif olanı seçmem gerekiyor. Yani 5 bölü 7'yi seçmem gerekiyor. Bu neydi? Birinci durum. Artı dedim. Şimdi ikinci durumu. İlkinin pozitif, ikincinin negatif olduğu durumu inceliyorum. İlkinin pozitif olduğu durum ne? İstenilen ne? Pozitif olması. Kaç tane? 5 tane pozitif tam sayı var. Tüm durum ne? 8 tane sayı vardı. 5 bölü 8 yazdım. Bu pozitif. Şimdi birisi pozitifse ikincisi kesinlikle ne olması gerekiyor? Negatif olması gerekiyor ki çarpımlar sonucu negatif olsun. Kaç tane negatif sayım var? 3. 3 bölü aynı şekilde 8 tane sayıdan birini seçtim. Kaç tane sayı kalmış oldu? 7 tane sayı kalmış oldu. Bu da ikinci durum. Şimdi buraya hemen çarpıyoruz. 3 kere 5 15, 7 kere 8 56. 15 bölü 56 birinci durumdan gelecek. Devam ediyorum. Artı yine 3 kere 5 15, 7 kere 8 56'dan artı yine 15 bölü 56 gelecek. Birinci ve ikinci durumlardan 15 bölü 56 geliyor. 15 artı 15 30, 30 bölü 56 benim sonucum olmuş oluyor. 30 bölü 56'da sağ değiştiriyorum. Her tarafı 2'ye böldüm. 32'ye böldüm 15, 56 2'ye böldüm 28, 15 bölü 28 bulmuş olur. Bakalım sadeleşiyor mu? 3'e böldüm. Sadeleşmiyor. 15 bölü 28'de kalmış olur. Tamam mı? Şimdi bak. Şu başını hemen tekrarladım. Ondan sonra zaten 4 işlem olduğu için onu çok daha rahat çözersiniz. Bana diyor ki iki sayı, iki tane seçeceğim. Çarpımları negatif olsun. Negatif olması için eksi artı artı eksi olması gerekiyor. <clears throat> Eksi artı da 3 tane negatif sayı var. Toplam sayım 8. 3 bölü 8. Birin ilk negatif için ilk adımım. İkinci adımın pozitif için olması gerekiyor. 5 tane pozitif sayı var. 8 sayıdan birini seçtiğime göre 7 tane kaldı. 3 bölü 8 çarpı 5 bölü 7 birinci durum oldu. Aynı şekilde bu eksi artıydı. Şimdi artı eksiye bakıyorum. Artı eksi de 5 bölü 8'e 3 bölü 7 olmuş oldu. Ne oldu bu? 15 bölü 56. Bu da 15 bölü 56. İki farklı durumu topladım. 30 bölü 56. Her tarafı sadeleştirdim. 15 bölü 28'i elde etmiş oldum. Şimdi 7 elemanda bir kümenin alt kümelerinden biri rastgele seçiliyor. Tamam. Seçilen kümenin eleman sayısının 5'ten fazla olma olasılığı. Şimdi alt kümeyi ne yapıyorduk? Alt küme sayısını nasıl buluyorduk? 2 üzeri n şeklinde buluyorduk değil mi? Şuraya bir not alın. Alt küme sayısı 2 üzeri n şeklinde bulunuyordu. Tamam. 2 üzeri n'i yazdım. Şimdi kaç tane elemanı varmış? 7. Yani toplam alt küme sayısını bulmam gerekmiyor mu benim? Evet. Çünkü neydi? İstenilen bölü tüm durum yapıyordum. Yani tüm durum bütün alt kümelerin sayısı olacak. Tamam. 2 üzeri 7 olur mu? Olur. 2 üzeri 7 ne? 2, 4, 6, 8, 128. 128 olmuş oldu. Şimdi benden neyi istiyor? 5'ten fazla 5, 6, 7 olması gerekmiyor mu? Yani istenilen ne? 5, 6, 7. 2 üzeri kaç tane var eleman? 3. 2 üzeri 3 istenilen. 2 üzeri 3 oldu mu? 2 üzeri zaten ne? 2 kere 2, 4, 4 kere 2, 8. Biz ne yapıyorduk? İstenilen bölü tüm durum yapmıyor muyduk? İstenilen ne? 8. Tüm durum ne? 128. Her tarafı 8'e tam bölünür mü? 8, 86, 8, 148. Her taraf 8'e tam bölünür. 1 bölü 16 olmuş olur. Şimdi kısaca hemen tekrar edelim. Ondan sonra son sorumuzu çözelim ve bitirelim. Alt küme sayısını nasıl buluyordum? 2 üzeri n şeklinde buluyordum. 2 üzeri n şeklinde buluyordum. Yazdım 2 üzeri n'i. Geriye ne kaldı? Benden istenilen ne? 5'ten fazla olma olasılığı. 5'ten fazla 5, 6, 7. 2 üzeri n toplam kaçtı? Alt küme sayısı 2 üzeri 7'den 128. 5'ten büyük 5, 6, 7'den geldim. 2 üzeri 3, 8. İstenen bölü tüm durum 1 bölü 16 olmuş oldu. Son sorumuza bakalım. Boyları birbirinden farklı 4 kişi arka arkaya sıraya dizildiklerine göre. Bak. Buraya kadar okudum. Tamam mı? Sıralama var değil mi? Sıralama. Sıralamada ne yapıyordum? Faktöriyel. 4 kişi 4 faktöriyel değil mi? Kaç? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24 oldu mu? Şimdi devam ediyorum. Önden arkaya doğru bakıldığında boy sırasının küçükten büyüğe doğru sıra olma olasılığı neymiş? Şimdi tüm durum ne? 24 değil mi? İstenilen ne? Küçükten büyüğe. Yani bir şey isteniyor. Ne? 1 bölü 24. Çok basit zaten. Bak unutma, sıralama. Sıralama olunca daima ne? Faktöriyel. Sıralama neymiş? Faktöriyel. Tamam, istenen de küçükten büyüğe doğru olmasıydı. O da zaten bir durumu denk geliyordu. 1 bölü 24 istenilen olmuş oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki ders kaldığımız yerden devam edelim.